Evet merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yani solucan kazacağız ee, ve size solucan göstereceğiz. Şu an Çağan işi başında. Solucan. Çekeyim dur bir dakika.
Ay, bu da çıkmıyor.
Çekeyim şunu. Çağan solucanları çok sever, çok iyi çıkarır. Bazı yerlerde olmuyor ama. Bir tane daha bulduk
Ne bulduk?
Evet bir tane daha bulduk.
arkadaşlar.
Çok dikkatli ol zarar vermeyelim.
Şimdi bir tane solucan yakaladık. Abi varsa gireyim.
İncecik.
Öyle mi diyor?
Evet. İncecik evet.
Öyle değil ya.
Ama sanırım da çocuk.
Evet o biraz küçük bir yavru.
Bir de kakasını yaptı.
Bak.
Nerede?
Hem de kakasını yaptı.
Hadi şimdi onu bırakalım oraya. Bakalım başka var mı?
Bakalım yeşil solucan olur mu? Genelde
Zannetmiyorum. Şöyle bakıp bak bakalım şöyle var mı başka?
Zannetmiyorum. Yok.
Kaz bakalım biraz da sen dikkatlice.
Dikkatli. Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et gözüne gelmesin.